Ne söylemek istedim biliyor musun? Bu milleti niye kurtardı? Şu anda daha beter yere gidiyor. Keşke yapmasaydı.
Ah atam neredesin derdim.
Bugün Atatürkçü olduğunu söyleyip de ama Atatürk'ü kullanan çok sayıda insan var. Onlar hakkında ne düşündüğünü sorardım.
Kelimelerle anlatamayız biz Atatürk'ü. Bir kelimeyle, iki kelimeyle çok soracak şey var. O kadar çok soracak şey var ki. Yani onun lafını bile aldığım zaman benim gözlerim doluyor.
Neden gereksiz insanlara bıraktınız derdim.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Sadece onu söylemek isterdim. İyi ki onu daha önce söylemiş ve bize de hala söylettirme imkanı bulmuş. Şu an biraz ortalık karışık olsa da ne mutlu Türk'üm diyene. Alayına gider. <laughs>
Dünyanın en büyük insanı. Bunu söylerdim.
O anda cümle kuramazdın ki. O anda zaten sen bayılırdın yani. Ki Atatürk'ü insan tanıyamaz ki yani kim görenler belki. Zaten görenler de şimdi onun yanında.
Seni seviyorum atam.
Baba derdim yani. Atatürk babası demek isterdim yani. Türkiye'yi kurtardı yani.
Elini öpmek isterdim.
Ölürüm ben onun için. Ona ben bir şey söyleyemem ki zaten. Atatürk gibi bir lider yok. Yani başbakan zannetmesin ben bir Atatürk olabilirim gibisinden. Öyle bir şey yok yani.
Yol yaparsın, köprü yaparsın, onu bunu yaparsın. Devletin 80 yıl, Atatürk'ün 80 yılda yaptığı şeyleri 8 senede sattı, etti, tuttu.
Vallahi ağlamaktan herhalde bir şey söyleyemezdim.
Neden çok erken öldün derdim.
Seni çok seviyorum derdim.
Merhaba Kemal abi derdim.
<laughs> Vallahi ben bakardım direkt ben suratıma tükürür geri giderdi yani. Hiç durmaz bizim yanımızda. Şu hale baksın ortalığa.
Tek bir cümlede derim bak işte kurtardığın ülkenin halini gör.
Bir cümle söylemiş olsaydım Misak-ı Milli neden uygulamaya sokulmadığını sorardım. Musul ve Kerkük'ün, Batum'un, Batı Trakya'nın neden alınmadığını sorardım. Veya Lozan görüşmelerinde neden Misak-ı Milli sınırlarından vazgeçildiğini sorardım.
Bıraktın ilkelere sahip çıkamadık
Gerçekten tebrik ederdim. Yani önce can derler, ondan sonra canan, ama bir can nerede, milyonlarca can nerede? Ben de gerçekten onun peşindeyim. İşte gençleri eğitiyorum. İşte kadınlar sayesinde çok çok güçlü erkek oldum.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız nasıl, durumunuz iyi mi?
Eğer Atatürk benimle konuşmak isteseydi ona bütün minnettarlarımı sunardım. Ona saygı duruşunda bulunurdum.
Nasılsınız paşam, iyi misiniz? Halatı sorarım. Büyük adam Atatürk.
Neden yoksun?
Biraz daha yaşayamazdın Sayın Atatürk'üm derdim.
Arkamda duran Taksim'deki heykelinizi büyük ihtimalle yıkacaklar Taksim dönüştürme projesiyle. Atatürk üzerine yazılmış da şöyle bir şey vardır. Eğer dediklerimi yapmıyorsanız, ülkeyi kalkındıracak ilerici hamlelere devam etmiyorsanız ne duruyorsunuz, yıkın heykellerimi diye. Sizce sizin heykeliniz bu şekilde mi yıkılıyor yoksa tam tersi şekilde mi?